Sizlerle birlikte bugün arkadaşlar bana mega kutudan 7 yazdı ve arda arda iki karakter Rico ve Bibi geldi. Ay inanamıyorum arkadaşlar ya. Dur Bibi'yi seçeyim hatta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bibi'yi seçtik. Ay çıkışını. Neyse buraya bitsin de. Bir ellik bir tane şey olur. Videolarım. Direkt ışınlandı ya. Gidin buradan. Git git. Tamamdır. Ben bu karakteri çok seviyorum ya. Bibi'yi. Baloncuk falan atıyor ya. İşte sakız falan atıyor ya. Ben onu seviyorum. Öldüm ya. Bu oyunun da ses olmayınca kötü oluyor ya. Bu oyunun ses olmayınca. Cici. Evet. Neredesin sen? Gel lan. Gel lan. Allah öleceğim öleceğim öleceğim. Lan vursana şuna. Heh. Tamam. Sanki görmedik. Sanki oraya saklandığını görmedik Rosa. <laughs> Ha, kazandık. Evet, bu video bu kadarlıktı yani. Bibi'nin çıkması yani iyi oldu bana göre. Neyse arkadaşlar, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip, yani durun size göstereceğim şimdi. Durun bekle. YouTube kanalına gelip buraya Eymen Arslan Çavdar Pro yazıp arkadaşlar arayın ve bir tane videoma girin mesela.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın neden açılmadığını size göstereceğim.
Niye açılmadı?
Şimdi Brawl Stars'a giriyoruz mesela.
Arkadaşlar bu gerçekten
Bakın girmiyor. Ben de. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyor. Yani çıkıyordu.
arkadaşlar böyle like işareti yapıyorsunuz.
Sonra böyle yapacağız arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz.
Buradan bakın uygulamalar diyoruz.
Zor yani.
Bakın yukarıda da uygulamalar var. Buraya tıklıyoruz.
Abone ol diyorsunuz ve yorum atıyorsunuz.
Bekleyin arkadaşlar, yüklensin.
Bakın zaten ben
Buradan Brawl Stars'ı buluyoruz. Tıklıyoruz üstüne. Ve buraya böyle bir ekran geliyor. Sonra buraya depolama diyoruz. Buraya önderliği sil demenize gerek yok. Verileri sil derseniz olur. Ama arkadaşlar şöyle bir
arkadaşlar. Bay bay.